Futbol Plus'tan herkese merhaba. Bugün yanımızda Levent Tüzemen var. Kendisiyle Galatasaray gündemini konuşacağız. Levent abi hoş geldin.
Hoş bulduk Taner'cim.
Nasılsın? İyi gördüm seni.
İyiyim. Sen nasılsın? Ben de seni iyi gördüm maşallah.
Çok teşekkür ederim. Galatasaray aslında bence gümbür gümbür gidiyor. Çünkü her ne kadar Adana Demir maçı puan kaybı olsa bile oynanan bir oyun var ve Okan Hoca, nacizane fikrim, işler daha da yoluna girecek gibi bir izlenim veriyor bana. Sen ne düşünüyorsun abi?
Valla ben Galatasaray'ın hala daha santrfor mevkiinden tam verim aldığını düşünmüyorum.
Hı hı. Evet.
Bir takım oyunu var ortada, bir coşku var, bir mücadele, yardımlaşma, bir oyun disiplini var. Buna kesinlikle katılıyorum. Galatasaray böyle rayına oyununu tam oturtmamasına rağmen 17 puan toplamışsa rayına oturmuş bir Galatasaray'ın herhalde toplayacağı puanlar daha fazla olacaktır diye düşünüyorum.
Evet.
Kaldı ki iki tane çok önemli maçta iyi oynayarak ve çok pozisyon bularak kazanamadıkları iki maç var.
Doğru.
Bir tanesi Trabzonspor, bir tanesi Adana Demirspor. Ve bunun kilit oyuncusu da çok ilginçtir, Mertens. Trabzon maçında karşı karşıya bir gol atamadı. Hele ki boş kaleye atması gereken bir topu üst direğe vurdu. En zorunu yaptı. O bile şaşırmıştır. Bugünkü futbol hayatında onun böyle bir olay yaşadığını zannetmiyorum ben. Özellikle Adana Demirspor maçında kaçırdığı golle ilgili. Ama tabii bu süreç içerisinde baskıyı en fazla hisseden Yunus'la Kerem oluyor.
Doğru.
Bunların çok fazla takıma katkı vermedikleri çalışıyor ama ikisinin de saha içerisinde iyi niyetli olduklarından şüphem yok. Hatta bu yüzden bazen paylaşımcı, ortak akıl gibi düşünmeyip bireysel ön plana çıkıp kendileri gol atmaya çalışıyorlar. Orada sakin düşünüp bir çevre kontrolü yapsalar gol atmaktan ziyade gol attırmanın ne kadar önemli olduğunu anlayacaklardır diye düşünüyorum.
Bu biraz geçtiğimiz yılın sanki etkisi gibi geliyor bana. Yunus'un hem Adana Demirspor'da hem atıyor attırıyor misyonu vardı. Kerem de geçtiğimiz yıl bunu biraz üstleniyordu. İşte bu sene sanki hala geçtiğimiz yılki oyunu biraz yapmaya, oynamaya çalışıyorlar gibi geliyor.
Sana katılıyorum ama Yunus'un geçen sene aynı pozisyonlarda vuruşlarının Adana Demirspor'da gol olduğunu düşünüyorum.
Bayağı golü vardı, evet.
Belki çok baskılı oynamadığı için Galatasaray formasında direkt 11 oyuncusu olmanın getirdiği baskıdan dolayı o topa vuruşlarda bir özgüven üstünde bir rahatlık hissetmediğini tanık oluyorum ben. Çünkü onların Galatasaray Adana'da attığı iki tane gol var. İkisi de muhteşem iki goldü. Aynı benzer pozisyonlarda birçok maçta maalesef aynı vuruşu yapamıyor. Bence oradaki düşüncesi nedir? Onu kendisine sormak lazım. Mesela ille oyuncuyu tabii ki eleştiriyoruz ama şu bir gerçek var. Oyuncunundaki bu kaçırmanın temeline de inmek gerekir. Neden? Neden Adana Demirspor'daki gibi rahat değilsin? Neden bu vuruşları yapamıyorsun sormak gerekir. Kerem, örnek veriyorum, iki tane gol attı Kasımpaşa'ya. Çok rahattı vuruşlarda. Çok özgüvenliydi. Ama aynı özgüvenleri Adana Demirspor maçında çok fazla göremedik. Yani şimdi medya içerisinde bunu bir maddiyata bağlamanın çok doğru olduğunu düşünmüyorum ben. Yani sonuçta sözleşmeleri var. Galatasaray bu iyileştirmeleri yapabilir ikisi için de. Bunlar sorun değil ve yapacaklardır. Yani ben Galatasaray Başkanı'yla da konuştuğumda herkesin hakkını vereceğiz dedi Erden Timur da. Çocukların kimin ne kadar para aldığını, ne kadar az aldıklarını, kimin ne kadar aldığını ben biliyorum dedi.
Hele bir de Nelson'a şimdi 300 bin euroluk biliyorsun düzenleme geldi.
Bu şey, evet.
Bunun üstüne şimdi tabii ki Yunus da Kerem de bir şey bekleyecekler gibi.
Yunus da özellikle Yunus'un yapılması gerekiyor. Yani 70 bin lira ayda alıyor. Belki Türkiye standartlarına iyi bir para ama yani kabul ettiğimiz zaman 17,5'a geliyor maç başı aldığı para. Yani 4 maç oynarsa. Dolayısıyla oyuncu da bir iyileştirmenin kendisine olan bir güven olarak algıladığını düşünüyorum ben. Yani bu iyileştirmeyi daha çok para kazanmanın ötesinde bir güven anlamında görüyorum ben. Ve Galatasaray yönetimi Erden Timur da başkanla yaptığı bu görüşmede okey verdi. Yani onun da bir düzeltmeye gidecek. Kerem'le de ilgili bir düzeltmeye gidecek. Yani Galatasaray'da bir standart yakalanmaya çalışılıyor. Ve bu yüzden dolayı bu görüşmeler yapıldı. Her şey bitti. Bu Nelson'la başladı. Nelson'daki bir mutsuzluk. Nelson niçin gitti? Sevilla'ya gitmek istedi. Ekonomik açıdan gitmek istedi. Galatasaray onun mağduriyetini engelledi. Şimdi aynı mağduriyeti Yunus yaşıyor. Bu mağduriyeti de halledeceklerdir. Kerem'le de ilgili ciddi bir iyileştirme yapacaklardır. Çünkü iki tarafında menajerleriyle Erden Timur görüşmeler yapacak. Bunu duydum.
Kerem'i de bilgisini vereyim. 25 milyon lira diye hatırlıyorum yıllık kazancı. Onu muhtemelen güncelleyecekler gibi gözüküyor.
Evet.
Az önce gol performansından bahsettin Levent abi. Yani takım pozisyona giriyor, kaçırıyor. Onunla ilgili bir datadan bahsedeyim. Galatasaray şu an ligin en fazla şut atan takımı.
145 galiba değil mi?
Evet. İsabetli şut da ligin 3. sırasında ama attığı gol ortalaması da ligin 11. sırasında. Yani bir takım şutta ve isabetli şutta ilk 3'teyken attığı golde 11. sıradaysa bu sefer başta son adamlar tartışılır. Sence Gomis bu takımın ilk 11 golcüsü mü?
Vallahi ben şöyle söylüyorum. Galatasaray'da 3 tane gol kralı var.
Hı hı.
Icardi İtalya gol kralı. Inter'de oldu.
Doğru.
Gomis Türkiye'de gol kralı oldu. Fransa'da birçok golleri var.
Arap Yarımadası'nda da gol krallığı var.
O gol kralı evet var. Artı Seferovic'in Portekiz'de gol krallığı var Benfica'dayken. Doğru mu bunlar?
Doğru.
Şimdi 3 gol kralından Galatasaray'ın coşkulu bir goller yaşaması gerektiğini düşünüyordum. Bu hayal kırıklığı oldu. Şimdi burada Icardi'nin tam sahne aldığını söyleyemem. Yani Icardi almadığı için bir yorum yapamayız.
Hı hı.
Ama Seferovic sezon başından itibaren bu takımın bir parçası. Özellikle hazırlık kampları içerisinde oynadığı maçla, oynadığı futbol, attığı goller ve attırdığı goller Çok etkilemişti Galatasaray taraftarını. Bunu inkar edemeyiz. En son Kasımpaşa'yla oynanan hazırlık maçında attığı bir gol vardı. Oyuna girdi ve golünü attı. Şimdi bu gol vuruşunu yapan bir oyuncunun Adana Demirspor maçında, örnek veriyorum, sol ayağına gelen bir topu bu şekilde vurmasına gerek yok. Rakibi arkada hissediyorsun santrfor olarak. Topun dibine girse, falsoyu verse arka direkten gol olur. Seferovic kalitesinde 30 yaşında bir golcünün bunu yapması gerekiyor. 17 yaşındaki bir oyuncu bunu tecrübesizlik olarak adlandırıp yapamayabilir ama Seferovic'in o vuruşu mutlaka gol olarak yapması gerekirdi. Bir de Seferovic ile ilgili kafalarda bir soru işareti var. İşte Galatasaray 20 mi 25 maç mı oynandığı takdirde sözleşmesi 3 yıl uzayacak ve çok ciddi bir rakam elde edecek. Şimdi Galatasaray bu yapıyı gördükten sonra Seferovic'in özellikle belli bir süre oynaması lazım takım içerisinde galiba. Çok fazla oynamasına izin vereceğini düşünmüyorum ben. Yani sanki Seferovic'e karşı bir güvensizlik var. Seferovic Galatasaray'ın kalıcı golcü olması için bize Portekiz'de attığı benzer golleri, ortaya koyduğu performansı Galatasaray'da sergilemeli. Şimdi 3 tane golcüye bakıyorum. 30 yaşında, 37 yaşındaki Gomis ön plana çıkıyor.
60 dakikada süre aldı biliyorsun. Hatta yazında da eleştirim vardı 60 dakika oyunda kalmasına yönelik.
Evet ama çünkü görüşmelerde şu söyleniyor. Diyorlar ki ilk 11'de, ben bir konuşmadan bahsediyorum. İlk 11'de sahaya çıktığı zaman sahada uzun süre kalmak adına enerjisini saklıyor. Çok mücadele etmiyor. Ama son 20-25 dakikalarda yarım saatte oyuna girdiği takdirde full bir Gomis izliyoruz. Yani artık o Gomis'in bütün enerjisini görebiliyoruz. Gol de atıyor. Attığı gollere baktığın zaman böyle. Dolayısıyla ama Gomis'i zorlayabilecek, şimdi 11'e girecek oyuncu konumunda değil ki Seferovic. Belki Icardi olabilir.
Icardi de kendi de değil.
Ben yani Icardi'nin İstanbulspor'la oynanan hazırlık maçında attığı Panenka türü penaltı sonrasında Adana Demirspor'un da maçında ilk 11'de oynayacağını düşünüyorum. Nitekim de Okan Hoca da ilk 11 düşünmüş. Şimdi ben bunu anlamıyorum. Adele mi ağrıyor diyorsun. Kenara çekiyorsun. Ertesi gün çift kale maçında adele ağrısı yaşamıyorsun. Ertesi gün bir daha adele ağrıyor. Belki bence adelesi değil, kalbi ağrıyor.
O sürecin doğru yönetimini düşünüyor musun Levent abi?
Ben zannetmiyorum. Çünkü bakın bu futbolcuya doğru yönetmek lazım. Fatih Terim bile Falcao'yu doğru yönetemedi.
Hı hı.
Bunu inkar etmeye demeyiz ki. Yani Falcao gitti 3 ay, ben kendi doktorumu tedavi olacağım. 3 ay gelmedi ya.
Doğru.
Galatasaray Falcao da ne Şampiyonlar Ligi'nde ne de ligde faydalanamadı. Ne diye aldın Falcao'yu? Golcü diye aldın. İstanbul ayağa kalktı. Galatasaray ayağa kalktı. 25 bin kişi orada karşıladı. 25 bin kişi de imza törenine geldi. 50 bin kişi Falcao için gelmiş. Ama Falcao oynamaktan çok tribüne ne almış? Kombine almış. Tribünden seyretti Galatasaray 3 ay. Ben öyle değerlendiriyorum. Yani sonuçta Seferovic de Falcao olmak istemiyorsa, eğer Icardi olmak istemiyorsa onlar için sahne saha.
Orada gollerini atacaklar. Galatasaray taraftarını mutlu edecekler. Ki biliyorsun 3 oyuncunun da sezon sonu sözleşmeleri bitiyor. Galatasaray ya Ocak'ta yeni bir santrfor yapılanmasına gidecek.
Hı hı.
Örnek vereyim, Seferovic'e yollarını ayıracak. Ki böyle bir düşünce var söz konusu. Icardi işte bir sürü şey, özel hayatına mutlaka ki bir rayına oturtması gerekiyor. Ya sonuçta Galatasaray'dan büyük değil ki. Buraya ne futbolcular geldi gitti. Ya bu kadar düzensiz bir hayat, bu kadar sorunu biz Hacı'da görmedik ya. Hacı çok az bir maç kaçırdı sakatlığın dışında.
Hı hı.
Her maçta oynayan 30-35 yaşına kadar oynayan bir oyuncuydu. Önce buna bir bakmak lazım. Alex Fenerbahçe'de sakatlığın dışında uzun sürede hep sahadaydılar yani. Etkili oldular.
Doğru.
Takımlarının kazanmasına katkı sağladılar. Icardi, sen ailenle beraber karşılandın, omuzlara alındın. Herkes sana sevgiyle kucakladı. Sen daha Galatasaray'da icraatın yok ya.
Tabii birinci ayda hemen bu kağıtlar ortaya çıkmaya başladı.
Evet yani ben de şunu söyledim sevgili Taner. Dedim ki ya kardeşim Galatasaray'da bak Okan Hoca bu süreci doğru yönetmesi lazım. Eğer Icardi'ye taviz verirse takımı kaybeder. Takımın saygısını kaybeder. Takım ben çalışıyorum. Bir tarafta bir Mata ki dediler ki adam oynamıyor. Ne demek oynamıyor? Manchester United'da sezon sonuna kadar vardı. Bütün antrenmanların içinde vardı. Haziran ayının içinde bitti. Adam ekstra antrenman yapıyor. Niçin? Oynamak için. Oyuna girdi Adana Demirspor maçında ne fark yarattığını gördün. Doğru mu?
Doğru.
Ghezzal'ın Beşiktaş'ta yarattığı fark gibi. Şimdi bunu görmüşsün. Sen de Icardi gel buraya efendim diyorlar ki ekstra çalışacakmış falan. Bunu yapman gerekiyor zaten. Eksiğin varsa kapatacaksın. Mata eksiğim var ama ben bunu kapatmak istiyorum diyor. Çalışmak istiyorum diyor ve çalışıyor. Mata güzel bir örnektir Galatasaray'da.
Evet.
34 yaşındaki Mata Galatasaray'da katkı sağlamak, oynamak, bu sevgiye layık olmak için mükemmel bir profesyonellik sergiliyor.
Bana böyle Atiba'yı andırıyor profesyonelliğiyle.
Doğru, doğru yani iyi bir profesyonel.
O da hiç yaş fark etmez size.
Bu Drogba'da da böyle antrenman bitiyor, fitness'a giriyordu.
Doğru.
Çünkü diyordu ki adamın yaşı var. Ben kendimi diri tutmalıyım ki sahada mücadele edebileyim diyordu. Bunun en güzel örneğini Ronaldo'da görüyoruz. Messi'de görüyoruz. Bunların yaşları büyük. Biri 35, biri 37 yaşında. Bunları inkar edemeyiz ama adamları sahaya çıktıkları zaman performanslarını asla inkar edemeyiz. Sen şimdi Icardi takımın önüne geçmemesi lazım. Bugün Sayın Erden Timur bunu Falcao transferi gibi flash transfer olarak getirdi. Ama flash sadece görüntüde kalmaması lazım. Bu flashlar sahada da çakması lazım. Çakacak Icardi olarak. Icardi gol orucunu bozar, Galatasaray'ın gol yükünü üstlenirse bence o zaman Galatasaray takımının eksikliği de giderir.
Hı hı.
Galatasaray 10 oyuncuya kadar her şey doğru. 11. oyuncu maalesef net değil. İşte 3 oyuncu yok, düşünebiliyor musun? Adana Demirspor maçı ne yapıyor? Bu benim de önerimdi zaten Okan Hoca'ya. Oyundan Gomis'i alıyor, Mertens santrfor yapıyor. Seferovic bile almıyor.
Evet, bu da enteresan.
İlginç. Neden? Demek ki Mertens'in Seferovic'ten daha çok etkili olacağını düşünüyor. Bunları yaparsa yani bir hoca, o zaman ki Seferovic demek ki antrenmanlarda ya ben bu takım birinin santrfor olabilirim mesajını Okan Buruk'a vermiyor. Yoksa bir teknik adam bindiği dalı keser mi Allah aşkına?
Burada ciddi bir sancı var Levent abi. Şimdi Seferovic'ten performans alamıyorsun, Mertens'i orada tercih ediyorsun. Icardi özel hayatıyla öne çıkıyor bir taraftan. Gomis 37 yaşında, performans bir 30 dakika ancak var. Ve sezonun daha başı. Yani bu biraz aslında ileride sancı oluşturacak ama bu ilerideki sancıyı tolere edecek tarafsa biraz orta sahattı. Sence Yunus'la Kerem'in tandeminde önemli olan isim Mata mı? O mu olması lazım?
Mata. Ben söyledim, Mata oyunu mükemmel okuyan, çevre kontrolünü mükemmel yapan ve ayağındaki topları servis yapmadan evvel arkadaşlarının ne pozisyonda olduklarını çok fazla dikkat eden bir oyuncu.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla ben de bir yorum yapmışım İstanbulspor maçını izledikten sonra. Dedim ki Kerem ve şeyi uyarıyorum dedim Yunus'u. Mata'nın araya atacak toplarına hazırlıklı olun. Beklenti parmak uçlarınızda bekleyin dedim. Çünkü o atacak o topu. O gittiğiniz yere servisi yapacak. Adamın özel bir özelliği var.
Doğru, doğru.
Serviste hata yapmıyor. Üstüne başına dökmüyor. Al diyor sana, evet kilit pas.
Kilit pas diyoruz biz buna işte.
İşte dediğim bu olay ara paslara kilit pas diyoruz biz bunda son dönemlerde.
Hı hı.
Bu kilit pasları Mata'dan beklersin. Bu kilit paslara da Yunus ve Kerem anahtar olmak istiyorlarsa, bu kilidi açmak istiyorlarsa hazır olmalılar. Ah deyip biz anlık bir pas, yani geç kalmamaları gerektiğini düşünüyorum.
Zaten bu iki oyuncu da kendini eğer Avrupa'ya atacaksa Mata'nın bu kilit pasları, golü at getirmeye yönelik paslarını iyi değerlendirmeli lazım. Peki bu takımı sence değişmezi Mitri'yi mi?
Vallahi ben şunu söyledim. Galatasaray büyük maçları, yani zor geçebilecek maçları Mitso ve Lucas'la birlikte oynamalı.
Evet.
Bu Fernando Ndiaye, Selçuk Melo, yani Fernando Donk.
Hı hı.
Bu ikililere baktığın zaman Galatasaray'ın bir golle kaçırdığı maçta da mesela Galatasaray gönderdi ama Etebo çok çalışkandı. Tayland'da yanında ondan ders alıyordu. Etkiliydi yani Galatasaray takımında.
Doğru, doğru.
Şimdi bu ikililer bu. Mitsu'yu seyrettim ben. Bir insan dikine topla bu kadar çabuk gidemez. Ama işte bu dikine gittiği anda Yunus O koşuyu yapmak zorunda. O koşuda da Midtsjø'nün o topu atacağını bilmek zorunda. Bu Midtsjø'nün yapacağı iş. Bu Mata'ya geçtiğinde aynı şey. Tamam mı? Ve bu kanat oyuncuları bu dikkati gündeme aldıklarında inanın bana hani oynamıyormuş bir görüntüler ortadan kaybolacaklardan.
Oyun ezberine ihtiyaçları var gibi gözüküyor.
Evet, kesin. Pas, zaten Mata'nın pasları ezber pas.
Evet.
Dediği gibi bu oyun ezberi için, bu pas ezberini yakalaması için mutlaka bir gözleri yandan Mata'da olmaları gerekir. Ve bu bence sahada değil, Florya'da kazanacak alışkanlık. Mata ile top buluştuğu anda o Mata'nın topuna Yunus nasıl gideceğini bilmesi lazım.
O zaman Dünya Kupası sonrası çok farklı bir Galatasaray izleriz gibi geliyor bana.
Ve Kerem de böyle.
Çünkü orada en azından bir 40 günlük bir ara olacak ve Galatasaray'ın o kilit adamlarının büyük bir bölümü antrenmanda olacaklar. Dünya Kupası'nda değiller. Herhalde o arayı iyi değerlendirmek gerekiyor sonrası için.
Ya ben buna katılıyorum ama Galatasaray'ın öncelikle Ocak ayında, Erdem Bey'e de söyledim, bir daha buradan da hatırlatıyorum. Yerli kadrosunu güçlendirmesi gerekir. Bakın sezon başında iki şey önerildi kendisine. Bir tanesi Eren Elmalı, bir tanesi de Onur'du veya Mert Müldür'dü. Pahalı dedi. Ama şimdi bile bile 6.1, 6 artı 1 milyon euro, 7 milyon euro Yusuf'u aldın. Yetenekli bir oyuncu ama yabancı statüsünde.
Evet.
Şimdi bu 7 milyon euroyu Onur ve Eren Elmalı'ya harcasaydın, yani senle de konuşmuştuk Onur'la ilgili. 2,5 milyon euroydu galiba bonservis bedeli.
Konuşmuştuk, evet. Yaklaşık 2,5-3,5 arası bir rakam istiyorlardı.
Ya böyle bir şeydi.
Evet.
Peşin parayı verdiği zaman 2,5'a verirdi açılması için. Düşün öbür tarafta da 7'nin ne yapar? 4,5 milyon euro da Eren Elmalı'ya iki bekinin Türk olduğunu düşünürsen ve milli takım bekleri de olduğunu düşünürsen senin ben bir şey soruyorum.
Hı hı. Eren. Ve milli takımdan.
O zaman senin ön tarafta Rashica'yı, Yusuf'u kullanma şansın fazlaydı. O zaman Kerem'i, Yunus'u da bu rekabete sokma şansın fazlaydı.
Doğru.
En azından bunlar çıkar, bunlar girerdi. Örnek veriyorum. Yusuf Kerem'le girdiği zaman oyuna, Yunus girdiği zaman sen bekini de Van Aanholt yapabilirsin. Eren Elma'yı dinlendirebilirsin. Sağ bekinde Dubois yapabilirsin. Yani birer tane. Bu yerli versiyonunu Galatasaray Ocak ayında planladı. Bu planlama devam ediyor. Bakalım bu planlamadan kimler çıkacak? Özellikle de bir yerli kaleci konusunda Almanya'da bir Türk kaleci yetişiyormuş. Böyle bir şey duydum.
Hı hı.
Aklıma geldi. Bunu alırlarsa o zaman bazı daha dengeli maçlarda Muslera'yı kulübede oturtabilecekler.
Almanya'dan bir kaleciyle görüşülüyor.
Evet, Türk kaleci önermişler.
Türk kaleci. Ha, önerilmiş.
Ben de merak ediyorum.
Hı hı.
Çünkü benim Almanya'da yaşayan bir arkadaşım var, Nejat Kabay. Hamburg'un altyapısında yıllarca görev yaptı. O çok önemli, buraya da hakim birisi. Onunla bu yeni öğrendiğim bir olay.
İleriki programlarda ismini öğrenirsem haber vereceğim. Ama bir gerçek var ki ismini verdirtmeyebilirler. Çünkü başka takımlar bu işe girip yüksek maliyetli oyuncuyu alabilirler diye düşünüyorum.
Galatasaray acaba yabancı kuralının değişeceğini mi düşünüyor Levent abi?
Vallahi Futbol Federasyonu'ndaki Esen Hava'nın yabancı kuralını değişeceği konusunda bilgi aldım.
Bunu mu bekliyorlar acaba? Zaten değişecek kural. O yüzden de biz...
Evet. Bu yani Ocak ayından itibaren değişebilir mi bütün takımlar için?
Hı hı.
Bu tartışılıyor. Bütün kulüpler okey verirse okey demişler. Ki bu konuda en çok baskı Fenerbahçe yapıyor. Ve Jorge Jesus'un böyle bir şey olmaz yani yabancı var yerli var ama yabancıyı da böyle serbest bırakmamız lazım gerektiğini düşünüyor.
Evet.
Yani o zaman Beşiktaş için aynı şey sorun. Çünkü Beşiktaş burada sıkıntı yaşıyor ki bunda da en büyük tepkilerden bir tanesi Abdullah Avcı da yapıyor bunu. Okan Hoca da yapıyor. Yani dört büyük kulübün teknik adamlarının yabancı sınırından çok fazla rahatsız olduklarını biliyoruz. Ha buna diğer Anadolu kulüpleri ne kadar destek verir onu ben bilemem. Çünkü sonuçta diyor ki 18 takım da buna destek verirse Futbol Federasyonu bu kararı gözden geçiririz diyor. Ama büyük bir ihtimalle Ocak ayında ilk etap Ocak ayı, ikinci etap sezon sonu.
Mutlaka değişecek gibi diyorsun.
Değişecek. Yani artık yerlilerin yani şart olması gerektiği düşünülmüyor bu işlerde. Dolayısıyla
Bunun bir fayda da sağladığını düşünmüyorum Levent abi.
tabii canım geçen senelerde serbestti. Birçok yerli oyuncu dışarı gitti ya.
Şu an serbest olmadığı dönemi de görüyoruz. Şu an bir durağanlık da var.
Evet var yani sonuçta yerli oyuncular kendilerinin yerlerine hazır. Şimdi bugün kaleci Ersin'i, Talha'yı ve ortadaki atıyorum Salih'i değişecek bir gücün yok.
Yok.
Bunlar birinci adamların Beşiktaş'ta. Galatasaray'da Abdülkerim, Yunus Kerem.
Hı hı.
Fenerbahçe'de zaten Ferdi ile Altay'ı değiştiremiyorsun. Ya İrfan Can oynuyorsun, ya Emre Mor oynuyorsun, ya da Mert Hakan oynuyorsun. Yani başka şansın yok.
Oyuncu da bunun rehavetine kapılıyor.
Var. Yani bu üçünü oynatmak zorundasın. Trabzon için de bu geçerli. Kaleci oynuyor.
Doğru.
Eren Elmalı oynuyor. İşte Uğurcan, Eren Elmalı. Üçüncü yerli kim yapacaksın? Ya Yusuf Yazıcı yapacaksın ya Abdülkadir Ömür yapacaksın.
Abdülkadir yapacaksın. Abdülkadir yapacaksın.
Başka şansın yok. Yok. Yani bunlar, çünkü ben buradaki rekabeti şunu, ben mesela iki yerliyle oynayayım da 9 yabancıyla oynayayım diyemiyorsun.
Hı hı.
Mesela oranın yabancısı var. Şimdi Jorge Jesus bunu yapıyor. Diyor ki 5 yabancı çıkıyor. Mesela 4 yabancı çıkarıyor. 4 tane yabancı sokuyor. Bir tane yerli çıkarı soktu. O da Mert Hakan da yanılmıyorsam.
Doğru, doğru.
Yani. Beşiktaş da aynı. Salih çıkardı.
Saha içinde satranç oynuyorsun bir de.
Tayfur Bingöl'ü koydu. Sonra Umut Meraş'ı aldı. 3 yabancı aldı.
Evet. Satranç oynuyorsun sahada abi.
Evet, evet.
Ve şöyle bir dezavantajı da var. Şimdi Trabzon Avrupa'da, Fenerbahçe de Avrupa'da. Avrupa'da 11 yabancı ile oynayan takımlarımız ligde bunu oynayamadıkları için Avrupa'daki o 11'lerini provasını ligde yapamıyorlar.
Evet, yapamıyorlar.
Birbirlerini hiç birlikte oynamamış 11 adam sahada mücadele vermeye çalışıyor.
Bunun handikapını yaşıyor.
Hep tabii.
Bir tek dezavantajları şu. Üçünün de kalecisi Türk olduğu için 10 yabancı oynama hakları var. Çünkü kaleciyi değiştiremiyorlar. Yabancı kalecileri yok.
Değiştiremiyoruz. Yok, evet.
Trabzon, Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin. Yok yani Trabzon'da Fenerbahçe, Beşiktaş'ta Galatasaray Avrupa'da yok da Fenerbahçe koyamıyor yani.
Evet. Levent abi çok teşekkürler. Yani çok sağ ol. Bence güzel bir Galatasaray gündemi değerlendirmesi oldu. Biz bunu yayına vereceğiz ve içinde böyle güzel anekdotlarım var. Galatasaray'ın yerli bir kaleci Galatasaray'a önerildiği bilgisi yine var. Baş taraflarda yine Icardi ile ilgili söylemleri çok kıymetliydi. Çok teşekkür ederim. Eklemek istediğin detay varsa da.
Ha bir de ben bir şey söyleyeyim. Eklemek istediğim şu: Galatasaray'la ilgili uzun bir aradan sonra medyada oyuncuların ödemeleriyle ilgili bir sıkıntı olmadığını görüyoruz değil mi?
Hı hı.
Haberler çıkmıyor. Galatasaray Erden Timur bu ödemelere çok dikkat ediyor.
Güzel.
Bu da çok değerli bence. Ama bir konu daha var. Biz bu transferlerin, santrforların böyle olduğunu bilseydik Muhammed Mustafa'yı göndermezdik tartışmasında masada olduğunu söyleyebilirim.
Manşeti aldık.
Yani özellikle de Galatasaray yani eğer ki devre arasına giderse Ocak'ta da Muhammed'i geri çağırma şansı olursa ona da bir bakmak lazım.
Bu anladığım kadarıyla içeride konuşulan söylemlerden bir tanesi.
Konuşulan bilgiyi aktarıyorum. Göndermezdik dediklerini duydum.
Kimin söylediğini sormuyorum.
Sorma.
Off the record'tur bu bilgi.
Ya şimdi söylersek kimin söylediğini <laughs> sıkıntı olur ama keşke şöyle söylüyormuşlar hatta Muhammed Mustafa yarım 60 dakika oynar, rakibi atarsa atar bozar ama sonra Gomez girer o takıma golleri atardı deniyor yani bu şekilde veya Icardi.
O yüzden. <laughs> Ama
Dolayısıyla Muhammed Mustafa konusunda bir hata yaptıklarını düşünüyorlar. Yani keşkeleri var Muhammed'le ilgili. Hani Ocak ayında bazı oyuncuların geri dönmeleri söz konusu. Muhammed Mustafa için böyle bir girişimde olur mu Galatasaray'ın? Bu söylemlere göre olabilir diye düşünüyorum.
bu golcüler böyle giderse olur gibi gözüküyor o zaman.
Evet, olur. Evet.
Çok sağ ol Levent abi. Önümüzdeki hafta yine bir programda görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Futbol Plus'ta Levent Tüzemen'le Galatasaray gündemini konuştuk. Çok önemli söylemler var. Bu söylemleri videoyu başa sara sara da tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Çok teşekkürler. Futbol Plus'a abone olmayı unutmayın.